Herkese selamlar. Bugün Instagram odaklı kariyer yapmanın üç yolundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada aslında karşımızda birden fazla kariyer imkanı olacak ve bunların aslında her biri için ayrı ayrı olasılıklardan bahsedebiliriz. Ama biz burada biraz daha işin genel çerçevesinden bahsedip gerisini biraz daha sürece bırakacağız esasında. Niye böyle söylüyorum? Çünkü arkadaşlar özellikle günümüz kariyer dünyasında tek bir imkandan bahsetmek çok da kolay değil. Şöyle biraz açalım bu konuyu örneklere gelmeden önce. Mesela şu anda biz Instagram'dan kariyer yapmak için çalışırken aslında önceliğimiz bir ana iş bulmak olabilir. Yani sadece burada çalışacağım bir yöntem bulayım diyebilirsiniz. Ama zaman içerisinde belki böyle bir iş yerine biraz daha böyle side hustle diyebileceğimiz, yani yan iş diyebileceğimiz işleri de beraberine getirebilir bu süreç. Dolayısıyla burada bu yolculuk boyunca aslında Instagram'dan bir marka yaratmaya çalışırken mümkün olduğunca farklı imkanları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ya bunu şöyle düşünebiliriz biraz aslında. Evet, burada sizin bir önceliğiniz olacak. Belki yapmak istediğiniz kariyer metotları olacak burada. İşte tam zamanlı bir iş ya da dediğim gibi yarı zamanlı ya da mesela danışmanlık yapmak istiyor olabilirsiniz. Ama belki günün sonunda sizi büyük bir şirketin ya da büyük bir kuruluşun bir yöneticisi, bir sahibi görür vesaire ve size der ki tam zamanlı bir iş yapalım beraber. Şimdi dolayısıyla bu süreç boyunca aslında karşınıza farklı fırsatların çıkabileceğini bilmenizi istiyorum. Ama işin böyle sözün özü derler ya, sözün özü diyeceğimiz nokta şu ki burada arkadaşlar er ya da geç karşınıza pek çok imkan çıkacak. Özellikle Instagram'da iyi bir marka yönetimiyle beraber. Burada marka dediğimiz şey nedir? Marka aslında sizin kendi çalışmalarınız ve kişisel kendi çabalarınızın bir sonucu. Ve burada şöyle bir şey var. Buradaki amacımız insanlara bütün bildiğimiz şeyleri aksettirmek, bütün bildiklerimizi aktarmak değil. Bizim buradaki önceliğimiz öğrendiklerimizi filtreleyip belli bir aslında rafine bilgi haline getirerek bunu insanlara aktarabilmek. Yoksa biz belki buradaki bilgilerimizin fersah fersah ilerisinde olabiliriz. Ama burada bu kadar yoğun bilgiye gerek yok. Çünkü bu kadar yoğun bilginin sonuç vermeyeceğini açıkçası bilmemiz gerekiyor. Şimdi öyleyse başlayalım maddelere yavaş yavaş. Bunların ilki arkadaşlar sektörel ve veya kürasyon tabanlı sayfa açmak. Burada biz genellikle kariyer yönetiminde ikiye ayırıyoruz kariyer yollarını. Birincisi teknik uzmanlık. Yani yaptığınız iş ne olursa olsun bu konuda bayağı öyle hardcore çalışmak kendi bölümünüzle ilgili. İkincisi de bu kadar teknik ayrıntıya kapılmadan işin biraz daha kürasyon tarafında. Yani işte benim bölümüm artı şu şu alanlar, şu şu kulvarlar şeklinde aslında okuduğunuz bölümü ya da yapacağınız mesleği farklı alanlarla bir araya getirebilmek. Kürasyon biraz daha bununla ilgili. Birincisi zaten halihazırda var olan bir seçenek. Yani teknik uzmanlık zaten belki yüzyıllardır yapılan bir iş çeşitli konularda. Ama kürasyon özellikle son sekiz on yılın getirdiği bir trend, bir eğilim esasında. Hangisine daha uygunsunuz ya da Instagram hangisine daha uygun? Bunun yine net bir yanıtı yok.
İşte bunun yanıtı biraz aslında siz sürece yöneldikçe göreceksiniz. Mesela bununla ilgili diğer bir sorunun da direkt yanıtı yok. Yani ben kendi ismimle mi sayfa açmalıyım yoksa kuracağım herhangi bir böyle marka ismiyle mi yönelmeliyim? Bunun da net bir yanıtı, yanıtı yok örneğin. Burada belki şu soruyu sorabilirsiniz kendinize doğru yanıtı bulmak adına. Ben ilerleyen yıllarda sadece bu sayfayla ya da bu işle mi alınmak istiyorum? Yoksa burada bir yapı inşa edip ilerleyen yıllarda işte kendimi buradan çekip daha büyük bir şey mi yöneleceğim? Eğer önceliğiniz sadece bu sayfa olacaksa bence kendi isminizle ilerlemek daha avantajlı olabilir. Ama yok ben işte uzun vadede buradan çıkmak istiyorum diyorsanız o zaman bir marka ismi bence arkadaşlar daha iyi olacaktır. Mesela kendi bunu vererek göstereyim esasında. Yani Career Hub Studio benim uzun vadede esasında daha da büyütmek adına bu içeriklerden vesaire çıkabileceğim bir mecra. Dolayısıyla bir marka isminin daha uygun olacağını düşünüyordum. Ki hala aslında benzer noktadayım. Dolayısıyla sizler de kendi bölümünüzle ilgili ya da kendi ilgi alanlarınızla ilgili sayfa açarken biraz daha aslında buraya odaklanabilirsiniz. Şimdi burada dediğimiz gibi ikisi arasında bazı net ayrımlar var. Mesela sektörel bir sayfa açacaksanız öncelikle insanların sizi o kadar da fazla takip etmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Buradaki öncelik insanların sizi takip etmesi değil, size yönelik olacak olan belli bir azınlığa en iyi bilgiyi vermeniz ve onların sizi pazarlaması olacak. Ama kürasyonda böyle değil. Kürasyonda önceliğimiz biraz daha aslında geniş kitlelere yayılmak ve elimizdeki farklı bilgi taneciklerini bir araya getirmek oluyor. İkisinin de ayrı ve artı ve eksileri var. Mesela bunların ilki sektörel bir paylaşım yaparken bir sene iki sene boyunca aslında kendinizi o konuda bir yandan geliştirmiş oluyorsunuz. Ve o bir iki sene sonunda eğer sayfanız tutmasa bile en azından özel sektörde ya da işte piyasada kendinize o konuyla ilgili uzmanlık seviyesinde bir iş bulabilirsiniz. Çünkü iki yıldır aslında o konu üzerine çalışıyorsunuzdur bilfiil olarak. Ama kürasyonda böyle bir şey yok. Çünkü kürasyon işleri evet bireysel olarak, bağımsız olarak çok tatlı işlerdir. Gerçekten getirisi güzeldir. Ama özel sektörde açıkçası şu anda o kadar büyük bir karşılığı yok. Dolayısıyla sen iki sene boyunca bir sayfayla uğraştığında, kürasyon tabanlı bir sayfada, eğer o sayfa senin istediğin yerlere gelmezse, sana beklediğin kazanımı getirmezse uzun vadede böyle bir sıkıntı yaşayabilirsin. Çünkü amiyane tabirle o iki senen çöp olmuş demektir. İşte buradaki artı ve eksiler biraz bu yüzden önemli. Bence ilk başta arkadaşlar bu sayfayı açarken kendi bölümünüzle ilgili işi biraz daha side hustle gibi görmek daha güzel olacaktır. Yani bir yan getiri gibi. Ve biraz ben buna şöyle bakıyorum aslında bir yatırım süreci gibi. Yani buradaki işler, bu Instagram sayfası ya da diğer mecralar aslında sizin için bir uzun vadeli yatırım gibi. Bunun karşılığını bir ayda iki ayda beklemek çok da gerçekçi olmayacak. Dolayısıyla bir ay iki ay sonra eğer bir kazanım elde etmek istiyorsanız zamanınızın belli bir kesimini başka yerlere ayırın. Mesela bir sertifika programına ya da belki bir staja vesaire. Daha az bir zaman diliminde buraya ayırın. Çünkü buradaki ayıracağınız zaman dilimi size bir ayda iki ayda değil belki iki, üç, beş yılda bir getiri sağlayacak.
Dolayısıyla buradaki getirinin uzun vadede daha zamanı yayılarak ama daha uzun vadeli olacağını şimdiden bilmenizi isterim. İkinci madde ise arkadaşlar markalara Reels danışmanlığı yapmak. Şimdi bu da esasında bizim çok ön plana çıkardığımız bir konu. Çünkü şu anda ajansların aslında en büyük sorun yaşadığı nokta sektörel taraflara değinemiyor olmaları. Sektörleri çok fazla anlayamıyor olmaları. Bu da normal bir şey bu arada. Çünkü ajansların aslında önemi azalmıyor. Ajanslar hala geçerliliğini koruyor ve giderek daha da artıyorlar. Ama öte yandan pasta daha da büyüdüğü için yeni esasında oyunculara ihtiyaç var. Ve sizler de gerek bireysel olarak gerek bir şirket çatısı altında bu pastanın daha da büyüyen diliminde yer alabilirsiniz. Ha bunu başka alanlarda da yapmanız mümkün ama okuduğunuz bölümle ilgili, okuduğunuz sektörle ilgili yapmak tabii ki size biraz daha avantaj getirecektir. Ve bence arkadaşlar önümüzdeki birkaç yıl içerisinde hemen her sektörde, her alanda, farklı böyle niş alanlarda o bölümü bitiren insanların kendilerince bir aslında piyasa oluşturduğu farklı farklı niş alanlardan bahsedeceğiz. Ha, bu size büyük bir getiri sağlamayabilir, yani büyük bir servet getirmeyebilir ama iyi bir side hustle, iyi bir yan getiri ve veya kendi işinizi kurabileceğiniz ufak mikro bir yapıda aynı şekilde sağlayabilir. Zaten bizim hep ön plana çıkardığımız bir başka felsefe de şu. İlerleyen yıllarda tek bir iş yerine birden fazla side hustle hayatımızda olacak. Yani şu anda da var bu aslında. İşte şu anki freelancer çalışma kültürü biraz da bunun ürünü esasında. Ama önümüzdeki yıllarda bunun ana akım hale geleceğini düşünüyoruz. Çünkü maaşlı çalışmak düzeni esasında günümüz dünyasına ya da yapay zekanın ön plana çıkacağı birkaç yıl sonraki dünyaya çok da uygun değil. Dolayısıyla burada yeni unsurlar ön plana çıkacak. Üçüncü ve son nokta ise arkadaşlar web siteyi besleyen bir köprü olarak kullanmak. Bu da şöyle aslında. Günümüz dünyasında web siteler de aynı şekilde geçerliliğini koruyor. Web siteler de önemli hale geliyor. Özellikle abonelik vesaire yöntemleriyle ve sizler de Instagram'ı iyi bir şekilde kullanarak oradaki kitlenin web siteye gelmesini, web sitenize gelmelerini ve onlara işte eğitim, danışmanlık, seminer vesaire bu şekilde yan unsurlar satmanızı da sağlayabilirsiniz. Bunların her birisi kendi içinde başka önemli kilit noktalar olabilir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde merak ettiğiniz, işte soru sormak istediğiniz noktalar olursa onları bize yorumlardan yazabilirsiniz. Önümüzdeki görüşmelerde görüşmek üzere. Konuşmalarda şimdilik hoşça kalın.